Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat oynayacağız. Arkadaşlar, bu hem sizden büyük bir özür dilemek istiyorum. Çünkü 3 aydır video atmıyorum. Şu an bir videoyu çektim. Bugün 3 video atacağım. Bir tane kaldı. Evet, bir tane kaldı. İşte o bir videoda şu No Peace Dünyayı Fethetme oyunu oynadım. Diğerini de bilmiyorum. Yani neyse, lafı uzatmadan Human Fall Flat oynamaya başlamalıyız. Yani bu video için 41 lira harcadım. Evet, bu doğru. 41,5 lira. Ya da hem neyse. Size, sonraki video teşekkür videosu olacak. 3 ayda 50 abone olmuşuz. Benim haberim yok. Evet. Bu benim haberim yokken olmuş. Neyse, bugün mükemmel bir gün olacak. Tek başıma bir oyun oynayacağım. Evet. Köşkten başlıyoruz. Buna hiç ihtiyacım yok. Şöyle. Buna hiç ihtiyacım yok. Gel buraya. At. Evet, tamam. Neyse. Ha, yine spam oldu. Merhabalar. İnsanlar karşı her kapıya koşacaklar. Okey. Mükemmel. Acayip zor bir parkur. Neyse. Şöyle. Gerçekten bu video için 41 lira harcadım. 42. Neden böyle bir heykel var? Tövbe yarabbim, tövbe. Neyse. Bu videoyu yapma fikri dün geldi aklıma. Chat GP neyse, yok bir şey. Çok şükür. Görüşürüz. Yeni bir seviyeye gideceğim. Yani neden atladın diye soruyorsanız. Neyse. Hadi kanka. Evet, tekrardan buraya düştük. Tren.
Biraz zorlayacak bir bölüm arkadaşlar bu. Buradan hiçbir şey yapmayacağız. Hemen yanlış bilgi. Oradan da gitmeyeceğiz. Hem sizin oradan havalar nasıl? Yani bizim burası bayağı esiyor arkadaşlar. Şuradaki lanet olası taşları temizlemem lazım. Kapıdaymış bu, yanlış bilgi. Hay benim kafama ya. Neyse. Gel buraya çöp kutusu. Gel buraya. Görüşürüz. <laughs> Aa, kafama çöp kutusu geldi. Neyse. Şunu şuraya çekelim. Bildiğimiz her şeyi fırlatıyorum ben ya. Hoppa. Tamamdır. Bu da acayip kolay. Hem şöyle bir sorunumuz var. Altında kayıyor bu. Mükemmel. <laughs> Şöyle. Gel. Neden oraya gidiyorsun? Ayaklarım yerden kesildi. Bir tane şey. Gel buraya. Çok oyunculu oynamak daha güzel ya. Neden bu twerk atıyor? Kusura bakmayın. Görüşürüz. <laughs> Kusura bakmayın dedim. Görüşürüz. Acayip güzel oldu ama. Şöyle bir şey yapabilirim. Lan. Gel buraya. Hoppa. Allahu Ekber.
Pişmanlık. Oradan Cumhurlops diye atlamaya gerek yok. Şimdi şöyle bir taktik vereceğim. Taktik konuşamadım. Siz şöyle atlayacağınız, şöyle geçeceğiniz işte. Hiçbir zorluk yok burada. Bilmiyorum, bazılarınız için zor olabilir. Gel buraya kapı. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Nasıl geçeceğiz lan buradan? İki kişi lazım burada. <clears throat> Evet, o mistik yere geldik. Hayır, sakın düşme. Şimdi. Neyse. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Tek elim şöyleyken tek elim. Mükemmel. <laughs> Hayır. Yok olmadı. Şimdi tek soru, Spider-Man gibi buraya nasıl tırmanacağız? Tamam, dur dur. Dur dur lan dur dur. Spider-Man oldum sanki ya. Aklıma edeyim ben. Şöyle. Ha. Tek bir soru var. Buradan böyle çıkılıyor mu? Hop. Okey. Sallanı sallanı çıkmayı yok öyle bir şey. Ha. Hadi. Neden ben buradayım? Ben bu karakter olsam valla şimdi ayağımı şuraya şey yapardım işte, desteklerdim. Sonra oradan tam böyle kendimi yukarı çekerdim. Valla Spider-Man çakması insan olurdum. Ben niye beceremiyorum?
Kendimi yukarı çekmeye çalışıyorum. Bir saniye. Ben bir saçmalık yapacağım arkadaşlar. Hop. Şöyle sallanacağım. <laughs> Saçma geliyor insana. Spiderman, Spiderman. Spiderman görüşürüz. Yok olmadı. Osuruk sesiyle uyumlu bir düşüş olmadı. Adam vallahi Spiderman gibi iki ayak üstünde. Bir saniye. Gel buraya. Aa. Hadi. Gel. Olmuyor ya. Of. Ne güzel olacaktı şimdi. Bir saniye. Sakın. Sakın buradan oraya çıkabilir miyim diye bir denesem. Oldu. Al işte. Spider-Man'cilik oynuyoruz. Birinci bölüm. Spider-Man. Nasıl? Nasıl yani? Ne oluyor? Ne yapacağız? Yok, içine girilmiyor bunun. Bir saniye. Şuraya yıkabiliyoruz mu? Hayır. Sonraki level. Ha, ödüm koptu. Neyse. Arkadaşlar vallahi oyuna odaklandım. Hiçbir şey ha yapacağım hakkında bir gram bir fikrim yok. Şöyle. Yallah bismillah. <laughs> Oldu vallahi oldu. Ama benim planladığım bu değildi. Görüşürüz. Olmadı yine. Spiderman. Spiderman. Olmadı. Görüşürüz. Gidiyorum ben. Tamam. Lan. Bir saniye, kendimi yine boşluğa bırakacağım. Ne olacak?
Kal orada. Hayır. Keşke olsaydı ya. Merhabalar. Heh. Ne anlatıyorsun? Platform üzerinde yürürken bir kolunu tut. Bir kolunu tut ne lan? Platform üzerinde yürürken bir kolunu tut. Şöyle galiba. Ama ilk önce şunu getirmem lazım. Platform şu işte. Ha bu. Benim arkadaşım yok ki. Neyse. Hoppa. Sen şuraya gel. Bir elini tut. Bir elini tut ne ya? Bir elimi tuttum işte. Kolum kopacak. Gel buraya. Hiçbir şey olmuyor. Salağım ben ya. Hadi gel. Şimdi bir elini tut ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor? A. Lütfen düşündüğüm şeyi yapabilirim. Hayır, olmuyor. Olmuyor. Bu trenin parçası değil mi ya? Şunu şöyle çekip de oradan Spiderman gibi zıplaya zıplaya oraya geçebilir de olmuyor. Al işte. Neden? Benim aklımda şöyle bir şey var. İnşallah olur da. Şöyle yapıyoruz. Spiderman oluyoruz. Kendimizi yukarı çekebiliyoruz mu? Gel buraya. Merhabalar. <laughs> Bilenler bilir. Hadi. Hadi. Yukarı çık kardeşim, yukarı. Yukarı çık. Kendini yukarı çek. Ayağımla bir şeyleri ittirebilme özelliğim varmış. Mükemmel bir şey ama. Arkadaşlar valla yarım kaldı. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.